Evet hocam.
Hızlı sekiz parkurumuz viraja bir altyapıdır bu, tamam mı abi?
Tamam.
Şimdi birinci dairemiz, bir, birinci manevramız orası. Sağdan gireceğiz, sola çark yapacağız.
Tamam.
Oradan geleceğiz, buraya gireceğiz, sağa çark yapacağız. Hani yavaş sürüşteki sekizimiz vardı ya, onun hızlısı.
Hızlısı.
Ama burada
Debriyaj yok, fren yok.
e, dur. E, burada şey önemli, viraj giriş mantığı önemli. Hızımızı viraja girerken ayarlamak önemli. Ondan sonra içeride gaz önemli. Çıkışta ivmelenme önemli. Tamam mı? Hepsini de yapacağız.
Tamam.
Fren dedin ya, girişte hız, hızımızı ayarlamak için gerekirse fren kullanacağız. Ön fren de dahil olmak üzere.
Tamam.
Ama ön frenle trail braking girme, tamam mı?
Trail yok, tamam.
Onu istemiyorum. Şurası var ya, şurası tam viraj gidiş noktası. Yani motosikletin yatmaya başladığı nokta.
Evet hocam.
Ya motosikletin yatmaya, burada yatmaya başladığı nokta. Burada ne oluyor biliyor musun abi? Ee, motosiklet dikken tabanları e, şey yapıyordu. Yere basıyordu.
Evet. Şimdi yana yana gidiyor.
Yani yani yana alacağız motosikleti. İki birim taban basıyorsa yana aldığımız zaman üç birime çıkacak yüzey.
Yüzey, temas yüzeyi artacak.
Yüzey, temas yüzeyi artacak. Ondan dolayı e, sürtün yok yok yok.
Siz şöyle geçin hocam, gözünüze güneş gelmesin.
Ondan dolayı sürtünme de artıyor. Değil mi? Sürtünme arttı.
Olsa tutuş artıyor.
Sürtünme arttığı için birden bir hız düşmesi oluyor burada. Yattığı için. Birden bir hız düşmesi oluyor.
Evet.
Bir.
Teker yarıçapı da azalıyor aslında.
Ha. Bir de yarıçapı azalıyor. E, e, inç azalıyor. E, atıyorum yüz santimlik çap yanaklar devreye girince seksen, doksan sekiz doksan yedi santime düşüyor. O da çap azalınca hız düşüyor. İki neden. Üçüncü neden, burada giriyoruz ya, ön tekere aşırı bir yük biniyor.
Evet hocam.
Aşırı bir yük biniyor. Ön tekeri arkaya transfer etmek lazım. O da gazlı oluyor. Yani bizim burada gaz vermek için üç tane nedenimiz var.
Anladım.
Fizik kanunlarına göre. Ama burada gaz vereceğiz abi. Virajın içine, yarısına, ortasına gelip de gaz verirsek, dedim ya, hacı yatmaz, hacı yatmaz gibi sallanırız.
Stabiliteyi bozarız.
Ne yükü yönetebiliriz, ne tutuşu yönetebiliriz. Burada bu dersin amacı, en önemli amacı buradaki böyle bak, kont, bak, kontra, destek gazı.
Desteklerim.
O üç refleksi burada yapacağız.
Tamam.
Tamam mı?
Bir şey sorabilir miyim hocam? Ben bir yerde şöyle bir şey okumuştum.
Ee, arka tekerin yola daha iyi tutunabilmesi için işte en az sıfır nokta iki yer çekimi kadar bir güce, yüke ihtiyacı var. İşte bunun da çarpıp böldüğünüz zaman kabaca karşılığı her saniye hızınızın üç dört kilometre artması şeklinde bir ivmeye denk geliyor.
Hı hı. Tabii. Evet. Hı hı.
Ee, doğrusu aslında ya tabii ki yola göre imkan varsa bu mu yoksa korumak mı? Yani sonuçta korumak biraz basacak ama
Abi limit noktasıyla alakalı yine. Tamam mı? Hıza ihtiyacımız varsa açacağız gaz. Hıza ihtiyacımız yoksa keseceğiz gaz. Ama o burada değil, içinde olacak.
anladım.
İçinde olacak. Burada bizim yapmamız gereken düşen hıza gazla destek vermek. Tekrar o ivmeyi yakalamak, momentum sağlamak.
Yakalayabilmek ve yükü biraz arkada tutabilmek.
Evet, arkaya doğru tutmak. Bu var.
Tamam.
Şimdi bakış çok önemli. Bakış. Burada abi tamam mı? Buraya bakarak gelip de buraya bakarak gelip de ondan sonra çıkış noktasına bakmak yok.
Tabii.
Tamam mı? Viraja nasıl yapıyoruz? Viraj noktasına bakarak gelip de ondan sonra yapmıyoruz. Buraya yaklaşırken taramaya başlıyoruz. Yani. Buraya geldiğimiz zaman da o taramanın en son noktası çıkış noktası.
Çıkışa bak.
Tamam mı? Buraya. Zaten bakışımız şey, ne son adı? Ee, uygun. Önce kontra. Gaz açıkken kontra veremeyiz abi. Zor veririz.
Doğru.
Önce kontra, daha sonra gazla beraber gideceğiz.
Tamamdır hocam.
Aksiyon bir parkur. Tamam mı? Böyle ya, yat yatabildiğin kadar.
sekiz yapıyoruz. Birini sağdan birini soldan.
Gaz, yeter ki gazı ver.
Tamam.
Yat yatabildiğin kadar alanı tasarruflu kullanacağız. Buradan girip de buradan girip de tamam mı? Ta öbürünün yanından çıkmak yok. Oradan giriyorsan
on santim mesafede girdiysem on santim mesafede çıkacağım.
evet, yarım metre mesafede gir, yarım metre mesafede çık abi.
Ha. Anladım.
Evet, o şekilde. Alanı tasarruflu kullanalım.
Tamam. Bu tren rayı şeklinde gir çık yapmaya çalış.
Tabii. Ha. Ben şimdi demo yapacağım zaten sana. Bir sigara içeyim, tamam mı?
Tamamdır hocam. Tamamdır. Sen de al bir motor.
Benim dedem rahmetli bir tane bunda onda vardı eski model. doksan yedi.
Ha.
O da bunun gibi çift.
Bu da eski.
Çift silindir.
İki silindir.
Dedem ölmeden önce dedi oğlum, dedi bak benim motorum odur içeride.
Motoru arkaya
Sen telefondan görüşüyorsun galiba.
giderse dayağı yeriz valla.
<laughs> Hocam polis emeklisi he.
Polis mi?
He.
He.
Polis emeklisi.
Dedem, he, dedem dedi oğlum ben ölmeden önce dedi o içerideki motor senindir. Ben işe gittim. Ailece soğana gittim. Geldim anam kurdacı olmuş.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Arıyor. Alo. Aleyküm selam. Allah'a şükür olsun kardeşim.
Evet hocam, dinliyorum. Tamam hocam. Tamamdır hocam. Demoyu izliyorum.
Viraj bilgisi geldi. Tabelalar bizim için nimettir. En büyük yardım.
Tamam.
Tabelalar nimettir. En büyük yardım. Viraj bilgisi geldi. Ne yapıyoruz? Aha viraj diyoruz bir. Ona göre gardımızı alıyoruz. Hız olarak, konum olarak. Hangi konumdan girersen gir, hangi konumdan girersen gir. Ee, viraj giriş noktası var. Viraj giriş noktası birinci konumda. Yani sağdan, ortadan veya soldan hangi konumdan girersen gir, motosikletin yakmaya başladı mı?
Tamam.
Burada da viraj giriş noktamız en sağdaki çanağa yakın bir. Tamam mı?
Tamam hocam.
Ne yaptım şimdi? Limit noktası da hızla bana yaklaşmaya başladı. Hız düşüyor, dönüş azalmaya başladı. Hız düşüyor. Bak birinci kural. Dürbünü alıyorsun. Fazla kullanabilirim. Benim ön kullanıyorum yani.
Tamam.
Ama biraz sonra söyleyeceğim. Hemen ses de. İkinci kural. Bak, bak buradayken buradayken ayrı kural. Oraya bakmana gerek yok. Burada güneş yeni gözükmeye başladı. Yani gözüne kadar güneş gözükmeye İlla güneşin sıcak hala güneşin
Evet hocam. Evet hocam.
çıkış noktasını görmen lazım. Daha sonra ne yapıyorum?
Evet, motoru yatıracağım.
Sol frenini sol frenle beraber motoru yatırıp gaza. Tabii freni de
Tamam.
burada artık abi gözün çekime bakmaya e, gerek yok. Gözü yolu görmeye başladım. Düzleşiyor çünkü.
Evet hocam.
Buralarda da buralarda da karşıya bakıyorum. Karşıya, karşıya.
Daha sonra ağır virajlar.
Bir sonraki viraj için konumlanmaya başlıyoruz sonra.
Evet, buralarda, tamam mı abi? Buralarda. Çıkışta falan yok.
Tamam hocam.
Senin, senin yaptığın yer. Senin yaptığın yer. Tamam mı? Çenem çevirerek, çenem çevirerek. Bunları tek tek bir, iki, üç, dört, bak.
<laughs> Saymıyoruz.
Dört, beş, altı, saymak yok abi, tamam mı?
<laughs> Tamam, tamam hocam.
Gözlerle bile bakmak yok.
<laughs>
Gözlerle bile bakmak. Daha sonra, daha sonra bitti bile abi.
Tamam hocam.
Daha sonra üç, dört, oğlum, bir, dört, bir, daha ivmelenme. Hop, tamam mı?
Tamam hocam.
Kafa gaz açacak. Gerekirse vites yükseltecek. Ama burada gerek yok.
Tamam.
Hayır. Bak, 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 bak. Hala gazı yok. Bakış görüyor musun abi?
Evet hocam.
Açtı. Daha viraj. Frene yavaşladım. Gördün
Evet. Silkelen.
mü? Çok zor değil. Ayarı tutturabiliyor. İçinde oluyor. Belki yirmi tane tur atacak. Ama
Anladım. Arada arada gazı açtık mı silkeliyoruz.
ama bir tuttursan dönme virajları tadından yenmez. Debriyaj yok. Gördün, debriyaj yok. Bak, baktım, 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 baktım. Açtım. Yavaşladım. Gazı çektim. Bak, dışarıda kullanmadım. Bir tane olmadı.
Evet. Daha yerimiz vardı.
Bastım, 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 bastım. Duramıyorsun, toparlayamıyorsun ha. Oradan direkt ok gibi çıkamıyorsun.
Doğru.
Mantığına devam ediyorsun.
E çünkü şey çapraz giriyor bir de buraya.
Tabii tabii. Evet, daire da debriyaj, pardon debriyaj yok. Gaz. Biraz daha açtım. Yavaş, yavaş. Yavaş, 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 yavaş.
Kontrol evet.
Kafayı uzattım bak, gördün mü abi?
Evet hocam. Burada peki çıkışta e, biraz daha açığa doğru gitsek problem mi? Bana doğru gelseniz mesela şu anda.
Gidip gidebildiğin kadar abi, gidip gidebildiğin kadar. Sinirli.
Hani buraya daha yumuşak girebilmek için.
Ben kapandım değil mi? Kapan, kapandım değil mi? Kapandım yani e, geniş çaplı daire yerine dar çaplı daire.
Evet, dar dar gibi.
Açıl abi, o hata. Hata, tamam mı?
Tamam. Çünkü hızınız mecburen düşüyor. Bu sefer U'ya dönüyor.
Evet. Kafaya bak. Evet.
Aynen hocam.
Sonrası.
Dur. Öbürü bak. Tamam mı abi? Bu. Mümkün olduğu kadar tasarruflu ol. Hadi gel bakalım.
Tamamdır hocam.